İşte gidiyorum çeşmi siyahım. İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Önümüze dağlar sıralansa da, sıralansa da. Sermayem derdimdir, servetim ahım, karardıkça bahtım karalansa da. Sermayem derdimdir, servetim ahım, karardıkça bahtım karalansa da. Hayli dolaşayım yüce dağlarda, hayli dolaşayım yüce dağlarda. Dost beni bıraktı ah ile zarda, ah ile zarda.
Ötmek istiyorum viran bağlarda, ayağıma cennet kiralansa da. Ötmek istiyorum viran bağlarda, ayağıma cennet kiralansa da. Bağladım canımı Haydar zülfün teline, bağladım canımı zülfün teline. Sen beni bıraktın elin diline, elin diline. Güldün Mahzuni'nin berbat haline, Mervan'ın elinde parelense de. Güldün Mahzuni'nin berbat haline, Mervan'ın elinde hey hey parelense de.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışlar, çözülmüyor mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, görmeyince sezilmiyor mihriban. Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Lambamda titreyen alev üşüyor, aşk kağıda yazılmıyor mihriban. Önce naz, sonra söz ve sonra hile, sevilen seveni düşürür dile. Seneler, asırlar değişse bile, eski töre bozulmuyor mihriban.
Tabiplerde ilaç olmaz yarama, aşk deyince ötesini arama. Her nesnenin bir bitimi var ama, aşka hudut çizilmiyor mihriban. Boşa bağlanmamış bülbül gülüne, kar koysan köz olur aşkın külüne. Şaştım kara bahtın tahammülüne, taşa çalsam ezilmiyor mihriban. Tarife sığmıyor aşkın anlamı, ancak çeken bilir bu derdi gamı. Bir kördüğüm baştan sona tamamı, çözemedim, çözülmüyor mihriban. Çözemedim, çözülmüyor mihriban.
Dirilmek yeniden, yerin uyanması gibi, kımıldaması gibi toprağın, bulutları yarması gibi gün ışığının, yağmurun ansızın boşanması, binlerce kuşun bir anda parlaması, havalanması, erimesi gibi karların ve buzulların, patlaması gibi daluşlarında tomurcukların. Dirilmek yeniden, yüz yıl süren bir berzahtan geçmişiz gibi, kandan, kinden, öfkeden üstümüze bir sağanak boşanmış gibi, sürekli lekelendiğimiz, çözülmeye terk edildiğimiz bir bataktan çıkar gibi. Yürürken, otururken, yatarken hep çürümek durumunda kalmış duyduklarımızdan dolayı kulaklarımız, gördüklerimizden ötürü gözlerimiz, dokunduklarımız için ellerimiz. Belli bir bozgun yaşamışız. Her şeye ölüm dadanmış sanki. Kadınlar ki anne olmamak için direniyorlar. Erkekler ki savaşmayı tümden unutmuşlar. Çocuklar zaten hiç çocuk olmuyorlar. Çocukluk kalkmış dünyadan gibi. Her çocuk antik çağ filozoflarından bir kalıntı sanki. Aşkın son saltanatını yaşamak için mi ey kalbim, ruhun serüvenine bir kale olmak için mi bu baş kaldırma, kanatlanma? Durmadan geçiyordu o zamanlar. Üstümüzden tanklar, toplar, binler tonluk arabalar. Boğuk bir ses, madeni bir böğürme, bir metropol devinin içimizi titreten iniltisi. Ta uzaklarda, şehirlerin üstünde kımıldayan bir korkunun yüreğimizde biriken tedirginliği, bir sam yeli gibi bedenimizi, yüzümüzü, saçlarımızı yalayarak çekiyordu bizi ve herkesi. Ama sen uzaklardaydın ey kalbim. Uzaklardaydın, sevdiğim uzaklardaydı. Ayın ve yıldızların çağlayarak, berrak şelaleler yaparak coşku içinde aktığı bir yerlerdeydi.
Hani bir gün bir çobana rastlamıştık, kavalıyla bir sümbülü emziriyordu. Adı Ferhat mıydı neydi? Koyunların, kuşların, böceklerin ve çiçeklerin sadakatten mest oldukları, her birinin gözlerinde kaybolur gibi, kayar gibi dalıp gittiğimiz o saadet evreni, kayaların yüzlerinden okuduğumuz o ebedi bilinç, bizi çekip almıştı kılcal damarlarımızdan. Yaslan göğsüme sevdiğim, benim gönlüm gök gibidir, açık deniz gibidir, pas tutmaz benim için, yeryüzü gibidir, toprak gibidir. Sen ki bulut gibisin, ay gibisin, güneş gibi bazen.